Ah Ceyhun ah.
Yenge, seninkini ölçtükten sonra benimkini ölçmemiz lazım. Kandemir'in yüzünden benim dengem karıştı.
Senin yüzünden de yengen kırıştı burada. Ah, ah kız konuşmadan ölçü tansiyonumu. Nabzımı kaybedeceğim şimdi dır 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 dır.
Düt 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 düt. Kaybettin zaten. Kalbin hiç çarpmıyor yenge. Bence senin için geçmiş.
Maşuka sen hangi günahımın bedelisin? Allah'ım niye bu cezayı verdi bana ya Rabbim? <laughs> Ben şu hayatta sana muhtaç kalıyorum ya, ona yanıyorum. Ah Ceyhun, ah, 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 kız, kız damarımı patlatacak kız yavaş. Tansiyonum yoksa da çıktı zaten senin yüzünden.
He sen bağır bağır bana zaten. Oğlunu basıyorsun ondan sonra ben senin tansiyonunu yükseltmiş oluyorum.
Aman be bırak, ölçme. Ölçme tansiyonumu, mansiyonumu. Sen kendi yeltekliğinden utan. Biz Kandemir diye Hayati'nin koynundan topladık ya kız seni.
Yuh yenge. Kaç defa söyledim, kaç defa söyledim. O bir kazaydı. Hayatı sanki benim tipim mi yani?
Hayati kimin tipi ki senin tipin olsun? Tipi tipin tekiz zaten. Ben senin basılmalarına alıştım da Ceyhun'uma inanamıyorum, Ceyhun'uma. Ah Ceyhun, ah.
E ne yaptı çocuk sana sanki? Yani sık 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 otuz sene sütü içir. Şimdi başka ne yapsın çocuk?
Bu sinsi fikirleri sen veriyorsun ama ona. Onun aklına gelmez böyle şeyler.
Neyse yenge sen kabullen artık tamam mı? Çocuğu doğurdun, büyüttün, öptün, kokladın. Şimdi sıra Derya'da.
Yok efendim öyle ya ama yok. Ceyhun benim biriciğim. Evlenmeden bu evden çıkamaz, çıkamaz.
Yenge, kuş uçuyor yuvadan. Ben de kendime uçuyorum. Bence sen yavaş yavaş alışman lazım.
Neye alışacağım be?
Yalnızlığa.
Böğrüme böğrüme vur Maşuka. Böğrüme böğrüme çatır çatır söyle yalnız kalacağımı vicdansız. Ay öleyim ben. Ay öleyim de kurtulayım ya Rabbim. Kimse istemiyor beni.
Yenge kapıyı açacaksın mı?
Allah belanı vermesin Maşuka, git aç kapıyı.
Yalnızlığa. Aa, aa. Korkunç oluyor değil mi böyle yapınca? <laughs> Hallo.
Şehriban! Kız ne hal bu böyle?
Ay ahiretliyim gel. Kız kocanla aran bozulursa biz seninle yeni bir hayat kuralım mı İstanbul'da? Hani dizilerde oluyor ya duldula kadınlar, kadın kardeşi. Kız bozayım kocanlarını.
Sen yalnız kalacak kadın mısın ayol? Şehriban, müjdemi isterim. Sana talip var anacığım, talip.
Uy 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 uy.
Talipli kız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?